Bu yalnızca dahiler için bir testtir. Bu sınavda çocuklardan yerdeki siyah ve beyaz karelere basmadan odanın karşısına geçmeleri istenir. Ancak yerde sadece birkaç sarı kare vardır ve aralarındaki mesafe oldukça fazladır. İlk kız karelere bir göz atar ve "hayır" diyerek geri çekilir. Çünkü ona göre bu görev imkansızdır. Bu yüzden elenir. Sıra ikinci kıza geldiğinde bir ip fırlatarak karşı kapıya sabitler. Daha sonra bir cambaz gibi ipin üzerinde yürüyerek karşıya geçer. Sıradaki çocuk ise gücü sayesinde basit sıçrayışlarla odanın diğer tarafına geçer. Bir diğer çocuk ise oldukça zekidir. Sorudaki boşluğu fark eder ve karelere basmadan dizleri ve dirsekleri üzerinde sürünerek geçer. Geriye son bir çocuk kalır. Çocuk odaya bir kez göz atar ve doğrudan yürüyerek karşıya geçer. Ama ilginç bir şekilde o da sınavı geçmiştir. Diğer adaylar şaşkına döner ve bunun nasıl mümkün olduğunu sorar. Çocuk gülümseyerek, soruda karelere basmamamız gerektiği yazıyordu. Ancak yerdeki şekiller eşit uzunlukta ve genişlikte değildi. Yani kare değil, dikdörtgendiler der. Gözetmen bu cevaptan çok memnun olur ve grubu bir sonraki sınava götürür.